Şimdi, şimdi bugün yine bir e, göz kapağı ameliyatı yapacağız. Üst göz kapağı ameliyatı, daha doğrusu düzeltmesini yapacağız. E, biliyorsunuz bizim klinik çok sayıda göz kapağı ameliyatı yapıyor. E, ne yazık ki bu hastada e, uygunsuz bir çizgi olmuş. Şöyle yakından bakarsak göz kapağının kendi bir çizgisi var. Oraya denk getirilmemiş, üstten çizilmiş. Şu şekilde üstten çizilmiş. Biz onu alta indir, daha önce indirdik alta. Gördüğünüz gibi alta doğru inmiş. Halen problem var. Yani şunu anlatmak istiyorum. Ee, göz kapağı ameliyatları sanıldığının aksine kolay bir şeyler değildir. Çok güzel bir, iyi bir planlanma gerektiriyor. Aksi halde bu hastada olduğumuz, olduğu gibi bir sürü problemler yaşanır ve defalarca revizyon gerektirir. Ama ee, yeterince esnekliği olduğu için en son bu revizyonumuzla kurtarmış olacağız. O yüzden bu konuda tecrübeli olmayan kişilere yaptırmayalım. Hastamızın başına gelenler kimsenin başına gelmesin.